Bypass da önerilen ama stente de uygun bir hasta grubu var. Şimdi bu hasta hasta yakını açısından şunu, ikisinin de mutlaka hasta açısından avantajlı dezavantajlı yanları vardır. Böyle arada kalan hastalar için bypass'ın ve stent işleminin avantaj ve dezavantajlarını birbirleriyle kıyaslayarak söyleyebilir misiniz?
Şöyle, yani bu bir yelpaze gibi düşünün. Bu yelpazenin bir tarafında kesinlikle tartışmasız hem cerrahların hem kardiyologların stent diyeceği bir grup hasta var.
Tabii.
Bir tarafında da her iki grubunda ameliyat diyeceği, bypass diyeceği hasta grubu var. Şimdi bunun arasında kalan, gri alanda kalan hasta grubunda tabii ki bunun biraz daha cerrahiye, biraz daha stente yatkın olanları da olmakla birlikte burada bizim tabii deminki nokta belki çok tekrarlandı ama hani sağduyuyla hasta için ne doğrudur? Çünkü mesela aynı darlıkların bulunduğu bir hasta, işte şeker hastası, sigara içiyor, bütün faktörleri olumsuz.
Hı hı.
O zaman belki orada fikriniz bir tarafa doğru daha çok kayabilir.
Evet.
Ama önemli olan şu, yani hastaya siz eğer orası stent konulabilecek bir yerse, cerrahi seçeneği de varsa bu iki seçeneği de anlatmanız gerekir. Yani burada iki seçenek de vardır. Cerrahi olursa şu şekilde seçenekler olur, şu damara bu bağlanabilir, yani atar damar, toplar damar bağlanabilir. Ama bunu mutlaka tabii ki cerrahla da oturup konuşmanız lazım.
Evet.
Eğer stent tercih edeceksek de o zaman onun seçenekleri de bunlardır. Onun için siz kararınızı hangi yönde olgunlaştırırsanız biz o yönde destek veririz şeklinde her iki seçeneği de ona anlatmak lazım. Hani bir yönlendirme yapılırken taraflı davranmamak lazım.
Benim de öğrenmek istediğim şu, mesela hasta karar verecektir kendi durumuna göre. Doktor ikisi de olur dediyse arada kalan hastalar için. Konumuna göre, işine göre, korkularına göre, endişesine göre. Mesela Covid dönemi, kimi cerrahi olmak ister, kimi istemez. Bir tanesinin anestezi nasıl, diğerinde nasıl, yatarak iyileşme, iş başına dönme süresi nedir? Böyle karşılaştırmalarla bilgi verebilir misiniz?
Tabii şimdi yani bu karşılaştırmada tabii stent işlemi daha az travmatik bir işlem. Yani kasık bölgesinden ya da kol bölgesinden yapılacak girişle yapılacak bir uygulama, anjiyo, balon, stent uygulaması çoklukla hastanın işte hani bir gün hastanede belki bir günde evinde istirahat ettikten sonra işine başlayabilmesini sağlayacaktır. Tabii cerrahi işlemde Hani cerrahide de biraz küçük giriş yerleriyle bu işi yapma alışkanlığı, robot cerrahisiyle giriş yapma alışkanlığı oluşmaya başladı. Çok da tecrübeli cerrah arkadaşlarımız bu konuda var. Ama her şeye rağmen bir cerrahi girişim ve cerrahi girişimlerden sonra tabii ki dokuların yangısı daha fazla ve bir şekilde hastanede yatma süresi hani olağan bir kalp cerrahisinde genel olarak bir 5 gün hastanede minimum yatması beklenir. Bir işte 15-20 gün evde nekahat dönemini geçirmesi beklenir. Ve ortalama 1,5 aylık süreden itibaren normal yaşantısına geçmesi beklenir. Bu biraz hastaların bireysel durumuyla, yani moral faktörü de demin dediğiniz gibi, yani moral faktörüyle de ilgili olabiliyor. Bazen bakıyorsunuz ileri yaştaki bir hastamız çok çabuk toparlanıp hemen kendini hayata bağlayıp bir şekilde işlerini hızlandırabiliyor. Bazen de kendini çok bırakma eğiliminde olan bir hastamız daha genç yaşta olmasına rağmen bu süreleri daha uzun atlatabiliyor. Hani hiçbir komplikasyon olmadığını varsayarsak. Ama tabii ki cerrahi biraz daha travması fazla bir girişim stent işlemine göre.